Selamlar, saygıdeğer Köy Eğitim Ailesi, sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Ben Türk Dili ve Edebiyat Öğretmeniniz Barış Cem Bağır. Evet sevgili arkadaşlarım, geçtiğimiz haftalarda T Y T Türkçe Soru Bankası ile ilgili kitap önerilerimizden bahsetmiştik sizlere. Bugün de biraz e, paragraf e, kitabı olarak ne çözebiliriz? Öğretmenim buradan ne tavsiye edersiniz soruları çok geliyordu. Bununla ilgili bir video çekelim istedik. E, deneme bazlı değil arkadaşlar ama içerisinde konu anlatımı da mevcut olan, hatta sözcükte anlam, cümlede anlamın da genellikle mevcut olduğu paragraf kitaplarını seçmeye çalıştım. E, denemelerle ilgili ikinci döneme doğru daha çok tavsiyelerimiz olacak, siz de biliyorsunuz ki. Şimdi yine e, kolay, kolay orta seviye, orta seviye, orta üst seviye ya da zor seviye gibi sınıflandırmalar yapmaya çalıştım kendi içimde. E, mümkün mertebe geçtiğimiz yıllarda da kullandığımız paragraf kitaplarının bu yılda da hemen hemen aynen devam ettiğini görüyoruz ama yeni kitapların da eklendiğini, yeni kitapların da iki bin yirmi bir baskılarında mevcut olduğunu gördüm. Onlarla ilgili de tavsiyeler sizlere yapmaya çalışacağım. İsterseniz ilk olarak hocam kolay seviye olarak ne çözebiliriz? Bunlardan başlayalım. Arkadaşlar her zaman için benim başlangıç seviyesi kitap dediğim kitaplar şöyle oluyor. İçerisinde paragraf soru tiplerinin konu başlıkları altında e, tasnif edildiği, sınıflandırıldığı, her soru tipinden bize pratik bilgiler verdiği ve bununla ilgili içerisinde bol bol test olan e, kitapları önermeye çalışıyorum. O yüzden de benim için başlangıç seviyesinde en ideal kitap her zaman Hız ve Renk Yayınları'nın paragrafta hız testleridir. Burada hem e, zamanla da yarışma bakımından, süreyi kontrol etme bakımından da bu testlerin güzel olduğunu görüyoruz. Önce mini testlerle başlar. Daha sonra içerisinde yirmişer soruluk testlerin olduğu e, kısımlara geçer paragrafta hız testleri. Bence başlangıç seviyesi için arkadaşlarım en ideal kitap Hız ve Renk Yayınları'nın paragrafta hız soru bankasıdır. Hocam ikinci olarak neyi tavsiye ederseniz derseniz arkadaşlar benim bu yıl çok kullandığım Arı Yayıncılığın e, Taktiklerle Paragraf isimli bir kitabı var. Ama bu kitap daha çok dokuz, on ve on birinci sınıf seviyesi diye e, söyleyebileceğim hakikaten başlangıcın başlangıcı bir kitap. E, ben daha çok bu yıl dokuzuncu ve onuncu sınıf öğrencilerime bu kitabı çözdürüyorum. Burada soru çözdürmekten ziyade soruların tiplerini tanıtan, bize o soruları nasıl çözebileceğimiz hakkında pratik bilgiler veren, içerisinde konu anlatımında olduğu Arı Yayıncılığın Taktiklerle Paragraf isimli kitabı var. Ama dediğim gibi hani burada kendinizi çok kötü hissediyorsanız, hakikaten paragraf konusunda size bir rehberlik edebilecek, biraz bir şeyler öğretsin de ondan sonra soru çözdürsün diyeceğiniz bir kitap arıyorsanız Arı Yayıncılık Taktiklerle Paragraf isimli kitabı ikinci sırada önerebilirim. Daha sonra da arkadaşlar Tonguç Akademi'den güzel bir kitabımız var. Paragrafik isimli bir kitap. Bunun içerisinde altı yüz civarı soru var diye gördüm ben. Kolay seviye, başlangıç seviye diyebileceğimiz bir kitap bu Paragrafik. İçerisinde E, dörtlü dört sorulu, sekiz sorulu, on altı sorulu ve otuz iki sorulu testler var Paragrafik Soru Bankası'nda Tonguç'un. Ancak diğer e, kısımlarda biraz daha ileride ben bunun bir üst e, boyutu olarak çıkardığı bir kitap daha var Tonguç Akademi'nin, ondan da bahsedeceğim. Peki hocam e, dördüncü sırada neyi alabiliriz? Yine Arı Yayıncılığa doğru şöyle gideyim dördüncü sırada. Arı Yayıncılık yine Hamza Kaya öğretmenimizin e, çıkarmış olduğu bir e, kitabı daha var Arı Yayıncılığın. Paragrafın Ritmi isminde. Buna kolay orta seviye diyebiliyorum ben paragrafın ritmine. Ve buradaki sorular arkadaşlar hakikaten eğlendirici sorular. Önce bir deneme sınavıyla başlayıp seviyenizin ne olduğunu size gösteriyor bu kitap. Paragrafın ritmi. Ondan sonra konu konu artık biraz böyle hızla arttırarak, seviyeyi de arttırarak e, sorular sormaya e, çalışmış. O yüzden dördüncü sırada benim size tavsiyem Arı Yayıncılığın e, Paragrafın Ritmi isimli kitabı. Kolay orta seviye ama orta seviyeye yakın zorluktaki bir paragraf kitabımız. Daha sonra arkadaşlar neyi verebilirim size? E, dördüncü, beşinci sırada pardon. Antrenman Yayınları'nın Antrenmanlarla Paragraf Anlam Bilgisi isimli bir kitabı var. Antrenmanlarla Paragraf isminde. Yayın evinin adı da zaten Antrenman Yayınları. Bence bu da başlangıç seviyesi için güzel diyebileceğimiz kitaplardan bir tanesi arkadaşlar. Biraz daha bir orta seviyeye doğru gelelim. Orta seviyede de yine az evvel kolay diye bahsettiğim Tonguç Akademi'nin Paragrafik kitabının bir üst boyutu, üst aşaması Paragrafik S diye geçiyor yanlış e, görmediysem. E, bu orta seviye hali diyebileceğimiz bir kitap. İçerisinde yirmi iki sorulu denemeler de var. Hatta video e, çözümleri de var her sorunun. O yüzden hocam ben orta seviyeyim, başlangıçtan daha iyi bir kitap arıyorum diyorsanız Tonguç Akademi'nin Paragrafik S isimli kitabını da sizlere tavsiye ederim. Yine orta seviye kitaplardan devam edelim isterseniz sevgili arkadaşlarım. Benim Hocam Yayınları'nın ben iki tane kitabını gördüm paragrafla ilgili. Bunlardan birincisi kapağında iki artı iki taktik bilgilerle paragraf e, soru bankası isminde bir kitabı var. Benim hocamdan çıkmış olan. Bence orta seviye bir kitap. Yine e, Benim Hocam Yayınları'nın T Y T, A Y T ve K P S S için olan direkt anlam bilgisi isimli bir kitabı daha var. Benim Hocam paragraf kitabı. Bu da orta seviye ve orta seviyenin biraz daha üstü diyebileceğim bir e, yayın. O yüzden Benim Hocam Yayınları'nın paragraf kitaplarını da bence gönül rahatlığıyla orta seviye olarak kullanabilirsiniz. Orta seviyeden gene devam edelim. Bence üniversite sınavı zorluğuna en yakın diyebileceğim seviye. Ben bunu e, T Y T Türkçe Soru Bankası için de söylemiştim. Bilgi Sarmal. Bilgi Sarmal bence arkadaşlar orta, hatta ortanın biraz daha üstü seviye, üniversite sınav formatına yakın zorlukta bir e, soru bankası. Bilgi Sarmal'ın paragraf soru bankasında ben şiddetle size tavsiye ediyorum. Hatta benim e, top listemin ne olduğunu da biraz sonra öneriler bitince söyleyeceğim. Onlardan bir tanesi de mutlaka Bilgi Sarmal oluyor her yıl.
Daha sonra Bilgi Sarmal'dan nereye atlayabiliriz? Ee, sosyal medyada e, özellikle paragraf sorularında verdiği taktiklerle de adını duyurmuş olan Rüştü Hoca var biliyorsunuz. Rüştü Hoca'nın Pelikan Yayınlarından çıkan Rüştü Hoca ile Soru Avı isimli bir kitabı var. Burada hocamız yirmi iki farklı soru tipi paragrafla ilgili gruplandırmış, tasnif etmiş ve bu soru tiplerinin çözümleriyle ilgili size pratik bilgiler, ipucu bilgiler vermiş hap şeklinde. Rüştü Hoca ile Soru Avı isimli kitabı da Pelikan Yayınlarından sizlere tavsiye edebilirim. Peki daha sonra neyi alabiliriz hocam derseniz, yine bu arı yayıncılıkta e, paragraf soruları hazırlayan Hamza Kaya hocamız var biliyorsunuz. Onun Fides Yayınlarından çıkan yüzde yüz Paragraf isimli e, bir kitabı var. Sarı e, kapaklı bir kitap. O da bence orta orta üst seviye soru bankalarından bir tanesi arkadaşlarım. Daha sonra neyi alabiliriz? Orada e, Yayın Denizi'nin güncellediği bu sene e, paragraf soru bankası var. Ben bunu da orta seviye olarak e, görüyorum. Yine benim e, top listemdeki kitaplardan bir tanesidir. Yayın Denizi'nin paragraf soru bankası. Ben e, bunun da çözülmesi gereken paragraf kaynaklarından bir tanesi olduğunu size içten bir şekilde söyleyebilirim. Yine benim beğendiğim soru bankalarından bir tanesi. Bunlar da e, bu yayın evi de kapağını değiştirdi geçtiğimiz yıl. E, Karekök Yayınları'nın orta üst seviye diyebileceğimiz paragraf soru bankası. Bu da e, güzel kaynaklardan bir tanesi arkadaşlarım. Sonra benim e, listemdeki zorlara doğru şöyle yavaş yavaş gelelim. E, Karekök'ten sonra neyi verebilirim? Palme Yayınlarını söyleyebiliriz. Palme'nin Türkçe kitaplarını ben her zaman beğeniyorum. Söylemiştim, daha önce ifade etmiştim. Özellikle onun hem edebiyatta hem Türkçe'de, T Y T'de konu anlatımlı kitaplarını mutlaka öğrencilerime kullandırtıyorum. E, Palme'nin paragrafı içinde yine benzer şeyleri söyleyebilirim ama bence konu anlatımlarından bir tık daha aşağıda kalıyor Palme'nin e, Paragraf Soru Bankası kitabı. Ama yine Palme'den çıkan benim e, beğendiğim bir kitap daha var gençler. E, Palme'nin Anlam ve Paragraf Soru Bankası, içinde sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraf sorularının olduğu. Sadece e, T Y T'ye yönelik değil, K P S S'ye, hatta işte ALES'e yönelik de soruların bulunabileceği güzel bir e, soru bankası. Bence bu da zor seviyeye yakın, orta üst seviye diyebileceğimiz soru bankalarından bir tanesi Palme'nin Anlam ve e, Paragraf Soru Bankası. Daha sonra da Endemik Yayınları'nın e, Paragraf Soru Bankası e, var. Yine Endemik'in Anlam Soru Bankası var. Bence bu da artık zor seviyenin başlangıç kitaplarından bir tanesi. Endemik Yayınları da kaliteli sorularıyla meşhur olan yayın evlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Ama yine benim top listemin, birazdan açıklayacağım listemin olmazsa olmazı Limit'in Kronometre Paragraf Soru Bankası. Bakın şey değil yalnız, o kronometrenin bir e, denemek soruları olan, yani içerisinde paragraf denemeleri olan değil de direkt Limit, kronometre, paragraf soru bankası bence e, en ideal, üniversite sınavına en yakın diyebileceğimiz zorluktaki soru bankalarından bir tanesi, belki de birincisi. Burada da kolay seviye, orta seviye ve zor seviye olarak e, sorular tasnif edilmiş. Limitten sonra hocam yine zor ne önerebilirsiniz derseniz arkadaşlar paragrafın şifresi. Bunun iki tane yayını var paragrafın şifresinin. Bir metot konu anlatımlı paragraf kitabı var. Bir de modüler soru bankası paragraf kitabı var. Ben ikisinin birbiriyle e, birlikte desteklenerek çözülmesi taraftarıyım. E, biraz paragrafta anlamla ilgili taktik bilgiler istiyorum diyorsanız metot konu anlatımlı kitabı. E, bunları öğrendikten sonra bunları uygulayacağım bir kaynak istiyorum diyorsanız yine paragrafın şifresi modüler soru bankası ideal olacaktır. Hocam benim seviyem iyi, ben e, konu anlatılmasını istemiyorum derseniz de direkt zaten modüler soru bankasını çözebilirsiniz zor seviye olarak. E, bunların dışında arkadaşlarım üç D yayınlarının ve paraf yayınlarının da yine anlam soru bankaları bence zor seviye diyebileceğim soru bankaları. E, peki hocam sizin listeniz ne? Yani siz nasıl bir sırayla hangi kitapların çözülmesini öneriyorsunuz bize derseniz arkadaşlar benim birinci sıramda eğer çözmediyseniz Hız ve Renk yayınlarının paragrafta Hız soru bankası var. Bence birinci sırada bu çözülmeli. Sonra bunu ben listeme yeni aldım. Arı Yayıncılığın paragrafın ritmi. İkinci sırada ben bunun çözülmesi taraftarıyım. Bu ikisi çözüldükten sonra da bence ya Karekök ya da bilgi sarmalı çözmelisiniz. Benim e, tavsiyem bilgi sarmalı. Üçüncü sırada çözülmesi gereken. Yani bu ikinci dönemin başlarına ya da birinci dönemin sonlarına bence tekabül ediyor. İkinci dönemde de arkadaşlar dönem başında bence limitin kronometre paragraf soru bankasını çözebilirsiniz. Mart'tan sonra da artık paragrafla ilgili deneme kitaplarına. Hani şu on ikili, on beşli, on sekizli, yirmili vesaire denemeler var. Onları da daha sonra yine sizlere tavsiye edeceğim. O şekilde gitmek lazım. Yani ilk dönem başlangıçta başlangıç seviyesi bir kitap. Sonra Ekim sonu Kasım gibi bir tık daha zor, orta seviye civarı bir kitap. Dönemin sonlarına doğru da işte bilgi sarmal veya Karekök veya ikinci dönemin başında bunlar sınav seviyesine yakın zorluklarda. Sonra bir tane de zor bir soru bankası. O da benim tavsiyem sizlere limitin kronometre paragraf soru bankası. Yani bir daha bakın sayıyorum. E, paragrafta hız, hız ve renk yayınlarının birinci sırada. İkinci sırada Arı Yayıncılık paragrafın ritmi bence. Üçüncü sırada bilgi sarmal veya Karekök. Dördüncü sırada da limit yayınlarının kronometre paragraf soru bankası. Bu dörtlü bence paragraf için idealdir. Hemen hemen her soru tipini zaten görmüş olursunuz. Ama mutlaka ama mutlaka bunlar bittikten sonra da denemeler yapmak veya çıkmış soruları çözmek gerekiyor arkadaşlarım. Sadece T Y T'de ve geçmiş üniversite sınavlarında değil, Lisansüstü eğitim sınavında, yani ALES'te çıkan soruları çözmek de sizleri epey bir geliştirecektir. Hatta mümkünse e, lisans K P S S mezunlarının şey lisans mezunu K P S S sınavındaki Türkçe paragraf sorularını çözmek de sizlere epey bir katkı sağlayacaktır. Bu dediğim gibi biraz daha ikinci dönem yapılacak bir iş sevgili arkadaşlarım. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur. Hepinize teşekkür ediyorum ve iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.